Saat 1. Merhaba Pars Bey. Ben avukat Seda Gökmen.
Merhaba. Yani geldiniz karşıma oturup beklediniz öyle mi?
Evet. Çünkü saat 1'de demiştim.
Fazla cesursunuz Seda Hanım. Konuya girin, zamanım yok.
Size bir şey izleteceğim. Bir saniye. Feride Hanım size davadan bahsetmiştir. Sanırım hakimin Neva Hanım, yani kardeşiniz olduğunu da öğrendiniz. Bu adamlar şüpheli listesinin başında yer alıyordu. Kardeşiniz imzalarını görmezden geldi. Bazı delilleri yok saydı. Karşılığında da hızlıca İstanbul'a tayin edilme işi ayarlandı. Evet. Hızlıca tayin istemek için çok geçerli bir sebebi vardı demek ki. Ah Pars Bey, biz kadınlar aşk için saçmalayabiliriz. Ama sonra işte böyle ayağımıza dolanır feci şekilde. Yazık.
Bu ne saçma zırvalıktır ya.
Ama size delil sunuyorum. Körü körüne reddediyorsunuz. Hayal kırıklığı. Anlıyorum. İnsanın kardeşinden yaralanması başka hiçbir yaraya benzemez. Ama maalesef Neva Hakim bir hata yapmış. Hayatına mal olacak bir hata. Şimdi sizden beklentimiz bu suçu yok saymayıp kardeşiniz hakkında suç duyurusunda bulunmanız. Yarın akşam 6'ya kadar da vaktiniz var.
Yapmazsam?
Size hiç yakışmaz. Ama yapmazsanız biz yaparız.
Siz kim?
Biz. Müvekkilim Engin Tilmen ve ben.
Sen nasıl avukatsın ya? Bir savcıyı tehdit etmek ya yürek ister ya da ahmaklık.
Hemen şikayette bulunup hakkımda soruşturma izni talep edebilirsiniz Sayın Savcım. Hatta beni gözaltına alın. Ben de resmi kayıtlara geçecek şekilde açıklayayım gerçekleri. Benim için daha kolay olur. Yarına kadar beklememiş oluruz. Şimdi size kolay gelsin. Memnun oldum. Umarım daha sık görüşürüz.
Nasıl oluyor bu avukat hanım? Engin Tilmen müvekkiliniz. Yanlış mıyım?
Evet.
Şimdi koğuşta arama yapılıyor. Yatağından cep telefonu çıkıyor. Ama ne hikmetse sizin haberiniz yok. Telefonu siz vermediniz. Siz de hiç aramamış o numaradan. Hayır kimi kimsesi de yok. Seveni de. Kimi arıyor bu çocuk?
Baktırmışsınızdır telefona. Siz söyleyin. Kimi aramış?
Baktırıyoruz baktırmasına da mevzu o değil. Mevzu o telefonu nasıl buldu? Kim verdi?
Ben vermedim. Demin de söyledim, yine söylüyorum. Telefonu müvekkilime benim verdiğimi ispatlayacak bir deliliniz var mı? Anlaşılan o ki yok. O zaman ben izninizi isteyeyim. Çok işim var.
Rıdvan, avukat hanımın cep telefonunu ve bilgisayarına baktıralım. Kaldığınız otelde elektronik cihazınız vardır diye tahmin ediyorum.
Ne yaptığınızı anlasam.
El koyuyorum. Sizi de gözaltına alıyorum.
Bunu yapmak için hiçbir deliliniz ya da gerekçeniz yok. Ne el koyabilirsiniz ne de gözaltı yapabilirsiniz.
Muğlak cevaplar aldım sorularıma. Tavrınızdan hoşlanmadım. Şüpheli gördüm. Yetkimi kullanıyorum. Gerekirse de aşıyorum. O yok yok dediğiniz delili bulmak için kendime zaman tanıyorum. Yeterli geldi mi size Seda Hanım? Arkadaşlara seslenelim. Avukat hanımı aşağıya alsınlar.
Yapmayın. Hukuki değil. Mevzuata aykırı. Üzerim yoksa sizi. Uğraşırım. Mesleğinizi elinizden aldırırım. Çok da hoşuma gider.
Yapmak zorunda bırakmayın o zaman avukat hanım. Gönül isterdi ki şartlar bizi başka noktalara sürüklesin. Şahane olurdu değil mi? Ama hayat işte. Alın avukat hanımı.
Ok yaydan çıktı. Bütün çabalar boşuna savcım.
Ne olduğu hakkında bir fikriniz var mı avukat hanım? Size soruyorum, bir fikriniz var mı? Peki, öyle olsun madem.
Buyurun avukat hanım.
Buyurun Seda Hanım, buyurun.
Hayırdır savcım?
Maalesef pek hayır değil Seda Hanım. Bir ifadenizi alacağız.
Neyle alakalı?
Başla. Müvekkiliniz tutuklu Engin Tilmen bu kitabın aynısının sayfalarına sürülmüş bir zehirle öldürülmeye çalışılmış. Bu kitabın ilk sayfası koparılmıştı. Neyse ki yöntem basit, hemen arka sayfasından Şahver Hoca'nın kitabı kime imzaladığını tespit ettik. Parmak izi eşleştirmesi de yapıldı.
Kimmiş?
Sizsiniz.
Anlamadım.
Sizde bu kitaptan var mı avukat hanım?
Bu savınız çok saçma.
Sizde bu kitaptan var mı?
Evet var.
Nerede?
Bilmiyorum, kaybettim galiba.
Kaybettiniz galiba. Allah Allah. Ne ilginç ya. Tesadüfün böylesi. Demek kaybettiniz ha? Peki ne ara kaybettiniz bu kitabı avukat hanım?
Yani Şahver Hoca'yla dün buluştum. Dün verdi kitabı bana.
Nereye kayboldu peki bu güzelim kitap?
Restorandan çıktım. Acelem vardı. Karşıdan karşıya geçmek için yola geldim. Kenara. Sonra bir şey çarptı koluma. Önce ne olduğunu anlamadım. Ay! Ay! İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Sizin bir şeyiniz var mı?
Yok ben iyi. Sağ ol. Baktım bir motor kurye. Çantamdaki her şey yere saçıldı. Bütün dosyalar, cüzdanım. Sonra kurye motordan inip yanıma geldi. Özür diledi. İstemedim ama yardım etti. Cüzdanı ver.
Zaten hastanede de fark ettim. Yani beklerken birkaç sayfa okuyayım dedim. Çantama baktım, kitap yok. Otelde mi bıraktım? Ya da başka bir yerde diye mi de düşündüm o an. Ama şimdi eminim. Yani o kuryeyle çarpıştığımızda oldu. Belki kitap uzağa düştü. Telaşla çantama koymadım. Yani öyle olduğunu düşünüyorum şu an. Biri benim kitabımı almış. Belki de o kurye kazayla çarpmadı bana.
Ya bırakın tahminciliği canım.
Burada bir kumpas mı var?
Burada bir kumpas mı var yoksa karşımızda bir yalancı mı var bilmiyorum Seda Hanım. Ama öğreneceğiz. Bulacağız.
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben ne Engin'e ne de başka birine zarar veremem. Ben kimsenin canına kastedemem. Müsait misiniz savcım?
Değilim ama size 2 dakikamı ayırayım, buyurun.
Laçin, yani ablam haber verdiği için geldim. Gerçi gitmişler. Engin gerçekten kaçtı mı?
Bilmem. Siz söyleyin. Kaçtı mı?
Bilsem ya da dahlim olsa buraya kadar gelip size sormazdım herhalde.
Kim bilir, belki de şüpheyi üzerinizden atmak için bu tavrınız. Bir taktik. İşbirlikçi havalarda atılmış bir adım. Olamaz mı yani? Mucize teyze. Bir anda ortaya çıkar ve yeğeni Engin'in kaderini değiştirir. Kulağa mantıklı geliyor.
Zehirleniyor, gözünüzü bana dikiyorsunuz. Kaçıyor, yine ben. Allah aşkına zehirleyip öldüreceksem kaçmasına niye yardım edeyim? Tutarlı mı sizce?
Şimdi oradan bakarsanız tutarsız. Ama benim olduğum yerden bakarsanız nefis tutarlı. İnce bir doz bir ayarla zehirlediniz. Yani öldürmeyecek, hastanelik edecek kadar. Ondan sonra da hastaneden kaçırdınız. Yani müthiş, helal olsun dedirtecek bir cinsten. Tebrikler.
Hukuk okudum ben savcı bey. Kimya değil. Öyle hastanelik edecek kadar ince ayar dozlar, zehirlemeler filan. Kusura bakmayın ama biraz fantastik değil mi bu savınız? Resmen deli saçması.
Şimdi kitap sizin. Üzerindeki parmak izi sizin. Yani bir olağan şüpheli için biraz fazla cesursunuz. Hatta küstah ve burnu havada. Ve bu da benim hiç hoşuma gitmiyor.
Engin'i ben zehirlemedim. Kaçmasına da ben yardım etmedim. Bunu size ispat edeceğim.
Şahane. Biz de bütün imkanlarımızı Engin'i yakalamak için seferber ederiz. Siz de işbirliği içinde olursanız memnun oluruz. Şimdi müsaade ederseniz işim var. Emniyete geçeceğim. Buyurun.
Müsaitseniz 2 dakika görüşebilir miyiz? Fazla vaktinizi almayacağım.
Tabii buyurun Seda Hanım. Ayakta kalmayın, oturun.
Bana inanmadınız, suçladınız. Beni yeğenimi zehirlemekle itham ettiniz. Doğruyu söylediğimi kanıtlamak için getirdim bunu size.
Nedir bu?
Kuryenin düştüğü anın görüntüleri. Çevredeki dükkanları tek tek dolaştım. Sağ olsun yardımcı oldular. Çantamın nasıl yere saçıldığı, kitabın düştüğü. Kuryenin bana yardım ediyormuş gibi yapıp kitabı alıp gittiği bariz bir şekilde görünüyor. Yani biri Engin'i zehirledi. Bana da tuzak kurdu.
Avukat hanım bir durun.
Bunu kim yaptıysa Engin'in kaçırılmasıyla da ilgisi var bence. Beni de kullandı. İncelenmesini talep ediyorum.
Tamam, inceleriz. Şayet gerek bulursak da adınızı dosyadan çıkartırız. Tabii artık bir önlemi varsa.
O da ne demek? Tabii ki önemi var. Masumiyetimi ispatlayıp evime İzmir'e geri dönmek istiyorum.
Seda Hanım, müvekkiliniz yeğeniniz Engin Tilmen dün gece Şile Yeniköy civarında ormanda ölü bulundu. Vurulmuş. Gel.
Sizinle acil görüşmem gerek Sayın Savcım.
Ya ben sizin memurunuz muyum avukat hanım ya? Kaleme gidin önce bir zahmet. Bekleyin, müsait olunca alırız odaya ya. Lütfen.
Peki. Bekliyorum. Aramızdaki kimyager avukat bulundu Sayın Savcım.
Bulmaca mı çözüyoruz Seda Hanım? Neyse savınız söyleyin. Laf cambazlığına gerek yok.
Peki. Ceylin'in Engin'i nasıl zehirlediği anlaşıldı. Daha önce aynı metotla öldürülen birinin davasına bakmış. Kitap yerine paradaymış zehir. Evine hırsız girer de parasını çalarsa diye. Ne uyanık insanlar var ya. Cezalandırmak için yapmış ev sahibi. Hırsız girmiş, paraları almış. Sayarken muhtemelen yaladı tabii elini. Ölmüş. Ceylin ev sahibinin avukatlığını yapmış. Belli ki edindiği bilgiyi boşa harcamamış.
Yani?
Yanisi Ceylin Engin'i zehirledi. Baktı olmadı, ikinci aşamada amacına ulaştı. Sessizliğinizi nasıl yorumlayalım Sayın Savcı?
Ben sizin yorumunuzu can kulağıyla dinledim avukat hanım. Bu hemen yorum yapmamı gerektirmiyor. Bir bakacağım, inceleyeceğim. Kendi fikrimi oluşturabilmem için de bir zaman verirsiniz diye ümit ediyorum. Sakıncası yoksa.
Aslında siz de aynı fikirdesiniz ama kabul etmek ağrınıza gidiyor. İtiraf edin.
Bu da yine sizin yorumunuz.
Peki. Size kolay gelsin. İnceleyin bakalım.
Ceylin ah.
Pars Savcı.
Oo Seda Hanım. Ben de tam sizi aklımdan geçiriyordum. Seda Hanım mutlaka beni adliyede karşılar, hiç sektirmez diyordum. İnsan bazen hayatta yanılmak istiyor ama <laughs> olmuyor maalesef.
Size de günaydın. Nasılsınız?
İyiyim. Dinliyorum, buyurun.
Dosyada bir gelişme var mı onu soracaktım.
Elimdeki tek dosya yeğeninizin dosyası değil.
Dosyadaki gizlilik kararını kaldırmışsınız ama UYAP'tan hiçbir raporu göremiyoruz daha.
Ya işlenecek. Bunun bir prosedür usulü var değil mi? Yani size biraz sakin ya. Allah Allah.
Ya bulunan başka bir delil, bilmemiz gereken başka bir şey var mı?
Vallahi dün bütün gün ateş hattındaydım. Yeni geldim. Ceylin hatırlamaya başlamış. Gelip ifade verecek. Yani en önemli gelişme bu.
Her şey mi?
Yarım, tam, az, çeyrek. Siz nasıl tercih edersiniz? Anlamadım. Umarım her şeyi hatırlar tabii ki.
Tabii, elbette. Alo. Adliyedeyim. Pars Savcı ile konuştum. Ceylin hatırlamaya başlamış. İfadeye geliyor.
Seda Hanım buyurun. Yekta sen de Laçin Hanım'a haber verirsen sana zahmet. Bir daha ifadesi alınacak.
Pardon ama ben ne alaka savcım?
Buyurun lütfen. Buyurun oturun Seda Hanım, ayakta kalmayın. Evet Seda Hanım, cinayet günü saat 15 desek, 15'te saat 20 arası neredeydiniz?
Gerçekten neden bu ifadeye maruz kalıyorum savcım?
Cevap verin, neredeydiniz?
Bir dakika. Ben o gün buraya ifade vermeye geldim. Sonra da buradan çıktım.
O kısmı tamam, buradan çıktınız sonra.
Hatırlamaya çalışıyorum. Üstüme gelmesenize. Bir kere zaten suçlanıyorum diye çok kötü olmuştum. Otelimi de değiştirmeye karar vermiştim.
Otel değiştiriyorsunuz.
Evet, eşyalarımı aldım, çıkış yaptım.
Ha, öyle birden kafanıza attı, otel değiştireyim dediniz öyle mi?
Yani biraz öyle oldu. Pisti, böcek falan görünce delirdim.
Kaçta çıkış yaptınız otelden?
Buradan direkt oraya gittim.
Otel fazla uzak değil malum. İkimiz de biliyoruz bunu. Hesaplaması zor olmasa gerek değil mi? Hadi gittiniz otele diyelim, eşyalarınızı topladınız falan da filan da. Olsun olsun saat 4 olsun. Sonra?
İşte o civarlarda çıkış yaptım sanırım. Arabama bindim, biraz dolaştım. Sahilde bir yerde durdum. Otel aradım kendime.
Görüyor musun Rıdvan? O gün de herkesin kendini sahile atası gelmiş. Hava çok güzeldi herhalde. Biz burada kapalı kalınca anlayamamışız. Ne yaptınız bari, buldunuz mu kendinize güzel bir otel?
Evet, buldum.
Sonra da bir şeyler atıştırmaya gittim.
Peki hangi otelde bu? Otele giriş çıkış kaçta yaptınız? Biz de bir bunları bir doğrulatalım değil mi Seda Hanım?
Gerçekten neden soruyorsunuz bunları bana savcım?
Ceylin Hanım cinayeti bir kadının işlediğini iddia ediyor. Her şey tamam mı Rıdvan?
Tamam savcım.
Hayırdır avukat hanım, bir şey mi unuttunuz?
Neden sadece iki kadın?
Ben olayla bağlantısı olan başka bir kadın göremiyorum da ondan.
Oradan bakınca görünmüyor demek ki. Ama benim olduğum yerden nefis görünüyor.
<clears throat> Savcım müsaadenizle ben bunları sisteme...
Tamam Rıdvan, çık. Çık. Ne görünüyor oradan?
Konuşmam gereken yeri de bilirim. Susmam gereken yeri de. Bir saate sizi otele bekliyorum. Nerede kaldığımı öğrendiniz ne de olsa.
Telefonu alayım.
Kapalı. Çantamda arabada. Üstümü arayacak mısınız savcım? Dinleme cihazı falan vardır belki. Çekinmeyin. Bana uyar.
Dinliyorum avukat hanım.
Size karşı özel bir sempatim var galiba savcım. Tam olarak adını koyamıyorum. Bir tür zaaf diyebiliriz. O yüzden resmi olarak talepte bulunmadan yüz yüze görüşmek istedim.
Onu anladık canım. Bariz. Konuya gelelim mi?
Peki. Neva hakimin Engin'i cezaevinde ziyarete gittiğini, dahası gerekmediği halde ambulansa bindiğini biliyorum. Yani aslında tüm hukuk bürosu biliyor.
E'si şu. Madem bir kadından şüpheleniliyor, Neva hakimin de ifadesinin alınmasını talep ediyorum. Ya da bizim ifadelerimizin dosyadan çıkarılmasını. Laçin'in ve benim. Yani denklem basit. Ya o, ya bu.
Öyle mi?
Tam olarak öyle savcım.
İkimiz de Neva'nın katil olmadığını biliyoruz. Neva asla böyle bir şey yapmaz. Zekisin. İnsandan anlıyorsun. Anlamışsındır.
İlk karşılaştığımız gün geldi de aklıma. Hani şu Neva hakimin zaafıyla yüzleştiğiniz an. Ne kadar da inanıyordunuz kardeşinize. Asla kötü bir şey yapmayacağından %100 emindiniz. Ama neymiş? Kardeşiniz dosyada usulsüz işlem yapmış. Hani sizin şu hiçbir şey yapmadığınız, yok saydığınız davada. Ne kadar güzel anlaşıyoruz değil mi? Siz beni anladınız, ben de sizi. Ya Neva hakimin ifadesi alınır ya da bizim ifadelerimiz dosyadan çıkar. Nokta. Ayrıca size çok kırıldım. Hayal kırıklığına uğrattınız beni. Eve çağırınca siz bir hazırlık falan yaparsınız sandım ben de. Bir yemek, ne bileyim bir incelik. Olmadı böyle. Ama neyse artık. Yarın görüşürüz savcım. Müsait misiniz savcım?
Değilim. Ya han kapısına çevirdiniz kapımı ya. Zırt pırt içeri giriyorsunuz avukat hanım. Bakın kalem var orada. Gidin meramınızı ona anlatın, ondan sonra alırız içeri ya.
Sadece UYABA raporlar, ifadeler ne zaman yüklenecek diye soracaktım.
Yüklenince.
Ha yani Neva hakiminkini de mi almayı bekliyorsunuz?
Çıkın.
Yanlış bir şey mi söyledim savcım?
Avukat hanım, çıkın.
Afiyet olsun.
Afiyet mi bıraktınız insanda?